Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsana gelince, Rabbi ona ikramda bulunmak ve ona nimetler vermek suretiyle onu sınadığında, o Rabbim bana cömertçe davrandı der. Ama rızkını daraltmak suretiyle sınadığındaysa, Rabbim beni alçalttı der. Hayır. Doğrusu siz yetime ikramda bulunmuyorsunuz. Yoksulu doyurma konusunda birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Mirası hak gözetmeden yiyorsunuz. Malı da pek çok seviyorsunuz. Hayır. Yer sarsılıp parça parça edildiği, Rabbinin buyruğu gelip melekler sıra sıra dizildiği ve o gün cehennemde getirildiği zaman, işte o gün insan yaptıklarını ve yapamadıklarını anlayacaktır. Ama bu anlamasının ona ne yararı var? Bu durum karşısında o, keşke ben bu hayatım için önden bir şeyler gönderseydim diyecektir. O gün Allah'ın cezalandırdığı gibi kimse cezalandıramaz ve onun vuracağı bağı hiç kimse vuramaz. O gün Allah, nefsini eğitip olgunlaştıranlara şöyle seslenecektir. Ey huzura kavuşmuş olan kişi! Sen ondan, o da senden hoşnut olarak Rabbine dön. İyi kullarımın arasına gir. Gir cennetime.